Peri Ayşe.
Hadi topu at, burada oynayalım. Geldim geldim. Hop. <laughs> Tam ayağıma düştü. Hop. Uy, uzak attım. Ben alırım. Yakaladım topu. Hadi at. Uf, bu ses ne ne böyle? Çocuklar oynuyor evin önünde. Çocuklar, uyumaya çalışıyorum. Biraz uzakta oynar mısınız? Hı? Ee, e, tamam. Hadi gel başka bir yere gidelim. Hadi gel burada oynayalım. Geldim geldim. Hadi at topu bana. Hop. <laughs> Hop. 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 <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli. Hop. Hop. <laughs> Hı? Top oynuyorlar. Ben de istiyorum. Anne, ben de dışarı çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Aa güzel kızım, senin birazcık ateşin var. Hı? Çocuklar, başka yerde oynayın bakayım.
Of anne ya. Of, buradan da kovaladılar. Hadi gidelim. <laughs> Burada kimse bize karışamaz. Hadi at at. Hop. Hop. Ay, olamaz, ağaca gitti. Ben alırım. E, şimdi ben alacağım topu. Hop. He? Bu da ne? E, e, hey! E, e, ne oluyor? Aa, aa, aa! İmdat, yardım edin. Ne oldu, iyi misin? Dur, yaklaşma. Bu sarmaşık otu beni sıkıştırıyor. Hemen yardım çağır. Aa, aa, arkadaşım, arkadaşım. E, ne yapsam, ne yapsam? Peri Ayşe! Peri Ayşe! Yardım edin! Peri Ayşe!
<gasps> Çocuklar, sihirli ormanda ne işiniz var sizin?
Şey, biz, biz, biz sihirli orman mı? <laughs> Arkadaşımı kurtar lütfen. <laughs>
Sihirli sarmaşık seni ele geçirmiş. Merak etme, seni hemen kurtaracağım. Sihirli sarmaşık. <laughs> Sihirli tabii ki. Hemen geri çekil.
Aa, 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 aa.
Teşekkürler sihirli sarmaşık. Onlar tehlike değil. Sen şöyle geri gel bakalım. Artık korkmanıza gerek yok. Güvendesiniz. Ne işiniz var burada?
Şey, biz, biz buranın sihirli orman olduğunu bilmiyorduk. Arkadaşımla top oynamak istedik ama hiç oynayacak bir alan yok. Peki sihirli sarmaşık neden arkadaşımı sıkıştırdı?
Çünkü çocuklar sihirli ormana sadece sihirli güçleri olanlar girebilir. Bu sihirli sarmaşık da sizi tehlike olarak algıladığı için maalesef sizi sıkıştırmış. Ee, merak etmeyin, ben size oyun oynayacak çok güzel bir alan yapacağım. Şimdi bir an önce buradan gidelim. Hadi bakalım. İşte sizin mahallenize geldik. Merak etmeyin, tam buraya sizin için çok güzel bir oyun alanı yapacağım. Evet. <laughs> Şimdi ne olsun istersiniz burada?
Kaydırak tabii ki. Salıncak tabii ki.
Hemen geliyor. Ve kaydırak. Tamamdır.
Yaşasın. Çok güzel.
Kaydırağı böyle koyalım. Salıncağı da şöyle. Ve benden de size bir oyun. Bir karosel. Ve oyun parkında başka olmazsa olmaz tahterevalli. Hadi bakalım çocuklar, oyun zamanı.
Yaşasın. Hadi tahterevalliye binelim. Hop. Hop. Hadi. <laughs> La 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 la. <laughs> Peri Ayşe sana çok teşekkür ederiz. Beni kurtardın. Ve çok güzel bir park yaptın.
Rica ederim çocuklar. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.